Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben de Eflin.
Bugün uzun zamandır beklediğimiz ve sizin de çok sevdiğinizi bildiğimiz dünyayı kasıp kavuran Fidget Toys kutusu açacağız. Ve bunu nasıl yapacağız? Bir challenge ile yapacağız arkadaşlar. Bu videoda görüp görebileceğiniz tüm Fidget Toys'ların hepsi okfis.com.tr'den. Açıklamada linki var. Siz de girip oradan satın alabilirsiniz. Güvenilir ve çok güzel bir site. İsterseniz bir an önce başlayalım. Taş kağıt makasla.
Hadi başlayalım.
Hadi o zaman Eflin, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Tamam. Taş kağıt makas. Ya taş kağıt makas. Ya taş kağıt makas. Arkadaşlar ben kazandım. İlk ben seçeceğim.
Haydi bakalım kızlar.
Vay!
Hazır mısınız? Önce kim seçecekti?
Ben.
Dur Tuana, şimdi sen kutuyu, evet kutuyu açıyorsun ama gözünle bakmadan herhangi bir Fidget Toys'u, Popit'i seçeceksin. Hadi bakalım, alttan üstten istediğini seçebilirsin. Aç gözünü. <laughs>
Wow! Arkadaşlar dondurma popit çıktı.
Bu arada kapağını kapatalım tekrar görmemeniz için. Görmezseniz daha güzel olur.
Soft renklerde dondurma popit çıktı. Çok güzel. Hemen oynamak istiyorum.
Hadi sıra bende.
Dur Eflin bir oynasın 2 dakika.
Ay arkadaşlar buna bayıldım. Gerçekten bu arada acayip güzel bir fidget, bakın.
Bu arada abla harfler mi var?
Sizinle bu arada evet üstünde de harfler var bu arada arkadaşlar. Gerçekten bayıldım. Bu fidget'e puanım 10 üzerinden 9.
Bu arada bu videonun ardından Fidget Trading Challenge gelecek.
Evet.
Yani burada kutudan seçtiğiniz tüm ürünler sizin kendi ürünleriniz olacak. Sonra da trading'e sokacaksınız.
Evet.
Hazır mıyız?
Yani değişime.
Tamam, değişime sokacağız. Hadi bakalım, sıra sende Eflin.
Sıra bende.
Gözlerini kapat.
Ay çok heyecanlıyım.
Evet, dön Eflin, gözlerini kapat ve seç. Hadi bakalım Eflin'e seç. Daha karıştırabilirsin de. <laughs>
Wow!
Tuana kapağını kapatıyoruz. Evet, kutuyu kenara alalım.
Arkadaşlar bakın burada da kelebekler var.
Eflin bir göstersin Fidget Toys'unu. Vallahi ben buna bayıldım. Yan yana getirsenize şöyle ikisini.
Puanın kaç?
10 üzerinden 10.
Bu arada Rainbow Fidget arkadaşlar.
Evet.
Bir sesini duyalım.
Rainbow Fidget. Bir de bu tarafı.
Evet.
Çok güzel arkadaşlar.
<laughs> Bence de çok güzel.
Bayıldım ya.
Hemen kızlar geçelim. İkinci seçimlerinize kenara alıyorsunuz. Ürünlerinizi karıştırmıyorsunuz.
Şimdi ürünlerimizi kenara alıyoruz.
Kenara alıyorsunuz. Gözleriniz kapalı şekilde kutunun altını da karıştırabilirsiniz.
Ben seçeyim.
Gözler kapalı. Gözler kapalı. Alttan üstten karışık alabilirsiniz. Evet. Wow!
Vay canına arkadaşlar, bu ne?
Çok güzel. Şöyle yaklaştır bize de.
Ya çok iyi yalnız.
Stres çarklı. Döndürür müsün bir stres çarkını?
Bir dakika sesini dinletmek istiyorum çünkü bu Simple Dimple.
<laughs>
Bakın.
Aşırı iyi.
Wow. <laughs>
Of. Tabii ki trade'de kaç popite vereceğimi siz bir dahaki videoda göreceksiniz.
Alsam.
Bakalım Eflin.
Gerçekten çok güzel. Videoya like atıp kesinlikle ofise bakmayı unutmayın. Acayip iyi.
Hadi.
Buna puanım 10 üzerinden 10 bu arada.
Bakalım Trading'de ne vereceksin Eflin, bunun karşılığında çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu videonun ardından mutlaka Trading Challenge gelecek.
Ya bak.
Kanalı takipte kalın. Hadi bakalım Eflin ne seçecek arkadaşlar.
Bilmiyorum ki ne alsam.
Karıştır karıştır seç Eflin. Tamam. Aç Eflin. <laughs>
Mavi popit.
O da güzel aslında. Aç poşetini hemen tatlım.
Bilmiyorum.
Sesi nasıl acaba arkadaşlar, şu an çok merak ediyorum.
Bakıyorum. Olmuyor.
<laughs> Güzel. Sadece tek renk diye herhalde azıcık üzüldü Eflin. Çok özellik yok diye ama bence bu popit de güzel, gösterebilir miyiz rengini yaklaştırıp tatlım?
Evet, tekrar.
Güzel bir mavi arkadaşlar.
Sesi böyle.
Şimdi sıra bende mi arkadaşlar?
Evet sen de. Hadi bakalım Tuana. Tuana ne seçecek arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Dön dön.
Arkadaşlar.
<laughs> Tuana elleyerek yoklama yapmak yok. <laughs> Bakmak hiç yok. Bakmak yok.
Anne bana ne?
Zaten
Tamam bakmadı bakmadı tamam.
Bana ne?
Bakmıyorsun Tuana'cığım hiç. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu challenge'ın ikincisi de gelecek. Bugün hepsini bitiremeyeceğiz bu videonun. <laughs>
Vay!
Vay, aynısı geldi. Tamam alıyoruz kenara. Aynısı arkadaşlar. Tuana'nın şansla kapağını kapatalım hemen.
Aynısı ama sayılmaz.
Sayılır, öyle bir şey yok. Sonuçta trading'e gireceksin sonra. Aynı ürün gösterelim. Hemen arkadaşlar tekrar gösterelim.
Arkadaşlar aynı ürün.
Yaklaştıralım. Bu arada o kadar yumuşak, kıvırsana Tuana bir şöyle. Bakar mısınız?
Hadi artık ben geçeceğim.
<laughs>
Tamam.
Evet hemen Eflin sen seçiyorsun.
Gözünü kapat.
Dönüyorsun arkana. Evet.
Arkana dön.
Evet tamam.
O direkt bu.
Wow! Çok güzel.
Arkadaşlar gel.
Tuana kurcalamak yok Tuana. <laughs> Kapağını kapat.
Ama karıştırmamız lazımdı.
Tamam.
Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar üstten aldı ya.
Wow, bu bir süper.
Bana ne?
Olsun fark etmez. Tuana Eflin bir daha göstersene bize, çok güzel.
Bir dakika, şimdi size sesini göstereceğim. Bir dakika dur.
Bakayım.
Ben bayıldım buna.
Bakamazsın.
Çok güzelmiş. Tuana'cığım trading'de. Buna epey bir fidget vermen gerekecek. Popit vermen gerekecek sanırım. Bayıldım ben buna.
Bakın bunlar benim favorim oldu.
Favorim. Tuana gözlerini kapatıyorsun, arkana dönüyorsun. Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Tuana arkasına dönük. Wow! <laughs>
Ama şu.
Tuana'ya var ya dondurmalar geliyor. Bugün Tuana sen bize dondurma falan mı ısmarlayacaksın acaba diyorum.
Kapat şunu gözünü.
<laughs>
Ay bu ne
Bence Eflin bu bize dondurma ısmarlayacak. Bakar mısın? Yine bir dondurma geldi.
Tamam
<laughs>
Şimdi de rainbow dondurma çıktı.
Sıra bende.
Ay bunun renklerine bayıldım ama ben bunu çok sevdim.
Ben de aşırı güzel.
Evet Eflin, şimdi Eflin seçiyor arkadaşlar. Seç Eflin, çek. Çektin mi? Tamam, kapatıyoruz.
Ben unicorn.
Unicorn. Açalım hemen. Hemen açalım paketini. Hemen açalım paketini.
Benim şansım bugün dondurma.
Vallahi Tuana ötekini de göster. Bir stres çarkı.
Abla bize bir tane dondurma ısmarlar.
Ama bu da kral yani arkadaşlar ya.
Kral, aynen öyle. Eflin'e de vallahi iki tane boynuzlu geldi.
Bakar mısınız?
<laughs> Hadi bakalım trading'de. Tuana gözlerini kapatıp bakmıyorsun. Kapat kapat. Çek, kapat gözlerini kapat bakalım arkadaşlar Tuana.
Arkadaşlar hepsi çok değişik.
<laughs> Hile yok Tuana. Hile yok. Gözlerini kapat, hiç açmıyorsun.
Ya.
Hadi bakalım. Haydi bakalım. Bakmadan. Wow!
Wow!
Bu unicorn da çok güzel.
Sonunda!
Hemen açıp gösteriyoruz arkadaşlara. Biz de bakalım, merak ediyoruz tabii.
Sonunda farklı bir şey geldi. <laughs> Oha, acayip yumuşak.
Bir tıkırdatsana.
Ve bakın.
Bak buna da aynı.
Evet.
Şöyle.
Birinize kelebek, birinize unicorn.
Neyse üzülmüyorum, kelebeğim daha güzel.
Aynen.
Çok iyi arkadaşlar.
Çok güzel. Hadi bakalım sıra Eflin sende. Gözlerini kapatıyorsun, arkana dönüyorsun tatlım.
Bir anda ablam yapacak sandım.
Evet, sen de tatlım. Tuana sen bakmıyorsun. <laughs>
Benim de unicornmuş.
Tekrar kapağı kapat kızım. Kapağı kapat bakmamanız için. Aç bakalım Eflin. Eflin de unicornlardan bir düzine mi yapacak nedir?
Bakın arkadaşlar çok
Geldi sarı. 3 tane.
Şimdi de sarı unicorn geldi ya.
3 tane. Yalnız 3 dondurma Tuana'da 3 unicorn Eflin. Bir göster bize.
Uç unicornlarım.
Sapsarı. Ay sarıya bayıldım yalnız.
Yalnız pembe ve sarıya bayıldım.
Felaket güzel bir sarı. Bir göstersene sarıyı bize şöyle kaldırıp Eflin. Çok güzel arkadaşlar.
Bir bakacağım. Eflin bakacağım sadece.
Ya arkadaşlar.
Karıştırmak yok. Tabii tabii. Trading'e kadar sabredeceksin Tuana'cığım.
Tamam.
Evet Tuana sıra sende. Hadi bakalım. Gözlerini kapatıyorsun. Bakmadan seçiyorsun.
Ben seninkine bakacağım.
Bakmıyorsun hiç Tuana. Hiç bakmıyorsun. Bir tane seçeceksin. Hadi bakalım.
Ya arkadaşlar emin değilim ama.
Şimdi arkadaşlar bu son tur aslında. Evet Tuana'ya da kapatıyoruz. <laughs> Bir göster tatlım önce bize popitini. Bir göster popitini.
Arkadaşlar ya. Popit çıktı.
Evet göster, aç bakalım. Arkadaşlar şimdi bu son tur normalde. Çünkü bunun ikinci bölümü de gelecek. Çünkü çok ürün var daha. Eğer bu videoyu beğenip like atarsanız bunun ikinci turu da gelecek yepyeni popitlerle. Kutuda hepsi dolu daha kutu.
Bunlara kimse dokunamaz.
Arkadaşlar bana da mavi popit geldi.
Aha takım olduğunuzu birinizin kare, birinizin yuvarlak daire.
Ama çok aşırı iyi. Çok aşırı iyi ama. Şimdi karıştıralım.
Şimdi karıştıralım ve Eflin seçecek son popit art. Kapatıyoruz kutuyu. Kutuyu kapat Tuana. Evet Eflin arkana dön.
Gözlerini kapat.
Gözlerini kapat. Arkadaşlar son popit.
Ben de çekeceğim sonra sonraki.
Hayır. Bu son. <laughs> Bir al bakalım, şu kenara alalım önce popitlerinizi sayın, birkaç tane var ikinizin de.
Arkadaşlar.
Eflin önce popitini göstersin. Çok güzel çıktı bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar bu şekilde.
Aç bakalım anneciğim poşetini. Ben çok merak ettim. Wow, çok güzel.
Rengarenk bir
Çok güzel.
Rengarenk. Gökkuşağı.
dikdörtgen popit.
Beşgen mi o? Altıgen mi?
Bak.
Tuana kaçgen o? Kenarlarını sayın bakayım.
Bakayım.
Kaçgen?
2, 4, 6.
4. Altıgen. Eflin o da çok güzel. Bir yapsana şöyle, tıkırdatsana bize.
Arkadaşlar bunun kadar güzel olmaz.
Bakayım dur.
Bir dakika. Bir dakika.
Eflin'e bu arada hiç stres çarkı gelmedi arkadaşlar.
Bakın, evet.
Bu arada dediğim gibi kutu daha full dolu.
Şuna bakın.
Full dolu olduğu için ikincisi mutlaka gelecek.
Arkadaşlar benim fidgetlerime 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Eflin fidgetlerine 10 üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar.
Şimdi bir dakika kaç tane oldu bir sayalım. Adaletsizlik olmasın.
6.
6 Eflin'in.
Bakayım 1, 2, 3, 4, 5, 6.
3, 4, 5, 6. Arkadaşlar 6'şer tane seçtiler kızlar kendilerine.
Evet.
Bence bunun ikincisini diğer videoda yapalım. İkinci yani challenge'ın ikinci bölümü gelsin. Sonrasında arkadaşlar değişim yani trading fidget toys challenge gelsin.
Evet.
O yüzden kaçma.
Şuna bakalım Eflin'e kaç pop da vereceğim.
<laughs> Çok güzel.
Ulan.
Evet arkadaşlar, bizim videomuz buraya kadar da Okfis'in
Hepsine bayıldım. Hemen.
Buraya kadar da.
sitesini aşağıdaki linklerden bulabilirsiniz. Gerçekten fidgetler aşırı aşırı iyi.
Evet.
Videomuza like atmayı ve bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşçakalın. Bay bay. Bayıldım ben buna anne. Bak şimdi.
Eflin ben de buna bayıldım. Gezegen gibi hepsi de.
Çok güzel.
Çok güzel.
Bakın bize şöyle kelebekleri var 9 olacak.
Güzeller.
Yumuşacık.
Evet. Çok güzeller bence.
Bayıldım.
Arkadaşlar tartışılmaz yaşanır. En güzel fidgetler bende.
Bunlar azıcık sert. Bir de bunu yapmak istiyorum.